Evet değerli dostlar, Yibo bahçesindeki ceviz bahçemizdeyiz. Hasat kontrolü için geldiğimiz zaman vaktin geldiğini görüyoruz. Artık burayı hasat edebiliriz. Çatlamayan yine var biraz daha. Birkaç gün daha beklenebilir. Yalnız dikkatimi çeken bir husus oldu. Şimdi onu size göstereceğim. Evet. Tam olarak görüldü mü? Evet. Bütün ağaçlarda birer tane de olsa var bundan. Bu bize şunu söylüyor. Benim için önlem alın demek istiyor bu kuş. Evet, başka bir ağaca geldik. Yine aynı sorun. Evet, benim yeme vaktim gelmiş diye bize işaret veriyor. Evet, şurada gelmiş de geçiyor demek istiyor. Evet, bu ceviz tam anlamıyla hasat için hazır. Çok güzel. Evet, başka bir cevizdeyiz. Şöyle açtık.
Evet. 3 yıldır beklediğimiz şey bu. Şimdi bunun tadına bakacağım. Evet, cevizimizin iç görüntüsü bu. Gayet güzel. Tam doldurmamış olduğunu görüyorum. Bu biraz besin olarak eksik kaldığından gerçekleşmiş. Ama yine de yani kötü de demiyorum. Bu bizi memnun etti yani bu sonucu alabilmemizden dolayı ben fazlasıyla memnunum. Evet, genel olarak bahçeyi incelediğimiz zaman hasat zamanı tamamıyla gelmiş. Bazılarının beslenmeyle alakalı, yani sulamasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Henüz çatlama olmamış meyvelerinde ama sorun yok. Hepsini güzel bir şekilde ceviz silkeleme makinemizi de kullanarak hasadını yapacağız. Şöyle bahçenin genel görüntüsünü sizlere göstereyim. Bahçemiz 3. yaşında şu anda. Gayet güzel. Beklentilerimin daha da üstünde bir gelişim gösterdi. Ben daha önce bunu söylemiştim. Yani ben bu şekilde bir gelişim göstereceğini tahmin etmemiştim diye söylemiştim. Şu anda gayet güzel. Hasadını yaptığımız zaman elimize ne geçecek? Hep beraber göreceğiz. Hatta hasadını da planlı bir şekilde çekmeyi düşünüyorum. Evet Seydal abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Hasat zamanı gelmiş mi diye kontrole geldim.
Daha olmamış sanki, değil mi?
Olmuş.
Çatlak yok hiç cevizlerde.
Var var. Şu taraflardakiler var.
Evet.
Şimdi bazılarındaki çatlak olmasının sebebini sana söyleyeyim.
Sulamayla alakalı.
Hortumlarımız sıkıntılı hocam.
Evet.
Doğru dürüst su veremiyoruz. Bak bugün açtım hep patlıyor.
Heh.
Ya bu sene bunların değişmesi lazım.
Bir de bak bir de şey var. Kuş zararı var.
Kuş zararı çok.
Evet, ona karşı seneye tedbir alacağız.
Evet.
Onun çaresi var. Onun dışında seneye cevizlerimiz meyve tuttuğu zaman seyrelteceğiz. Bu sene seyreltilsin diye ben söylemiştim ama size aktaran olmamış. Ondan dolayı
Ya bize aktarıldı Bekir abi. Aktarıldı. Sadece biz cevizlerini görmek istedim. Yani her bir
siz tamam. Yani malı görelim istediniz yani.
evet malı görek dedik.
Tamam. O seneye o zaman daha profesyonel bir şekilde yaklaşacağız.
Budamayı yapmadık.
Küçük.
Budamayı yapmadık.
Mesela cevizin dalında bak. Gördün mü? Çatlamış. Ve bu küçük.
Evet. Evet.
Biz bunun birisini zamanında almış olsaydık büyüyecekti.
Aynen.
Büyük olacak. Bak küçük kalmış. Ben şey getireyim. Müdürle de görüşeyim de bu ceviz silkeleme makinemiz var.
Bunları silkelemeye gerek var mı? Alçak ya. Dersek daha kolay olmaz mı?
Olur aslında da ceviz silkeleme makinesiyle en azından bir makinemizde çalıştırmış görmüş oluruz. Bakarız yine de bir değerlendiririz durumu.
Evet.
Sonuçta elimize ne kadar mal geçecek göreceğiz. Malda sıkıntı yok. Yedim, tadına baktım. Çok da güzel.
Ya mal güzel.
Değerli arkadaşlar, şimdi özel bir teşekkür etmek istiyorum. Kimlere derseniz YİBO'nun çalışanlarına bu cevizlerin bu duruma gelmesi YİBO çalışanlarının yoğun gayretleri, azimleri sonucu oluştu. Bu cevizler onların sayesinde bu şekle geldi. Biz sadece teknik desteğimizi verdik. Bilgi olsun, diğer hususlarda. Emek tamamıyla onlara aittir. Sizlerin huzurunda değerli YİBO işçilerine içtenlikle teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. İnşallah bunların hasat edilirken, hasat zamanlarında birlikte çekeceğiz. Ne kadar ürün aldık bakacağız. Görüşmek üzere.